Güzel bir haberle devam edelim. Haberlerle efendim. Ünlüler dünyasından doğum haberleri üst üste geldi. Bengü oğlu Selim'e, oyuncu Ayça Ertuğran kızı Luna'ya kavuştu. Bir de anne baba adayları var. Onlarda da heyecan dorukta efendim. İzleyelim haberimizle.
Bengü ikinci kez anne oldu ve oğlu Selim'e kavuştu. 3 yıl önce iş insanı Selim Selimoğlu ile evlenen Bengü, Ağustos 2019'da kızları Zeynep'i dünyaya getirmişti. Minik Selim 3 kilo 760 gram ağırlığında ve 53 santim boyunda doğdu. Bengü, oğlunun ismiyle ilgili isim olarak soyadımız Selimoğlu olduğu için Junior Selim Selimoğlu diye düşünüyoruz. Zaten eşim Selim'in de hayaliydi. Zeynep ismini ben koymuştum, bunu da Selim'e bıraktık dedi. Ayça Ertuğran da anne oldu. Levent Kırca'nın yönetmen oğlu Oğulcan Kırca'yla 2014 yılında evlenen oyuncu Ayça Ertuğran anne oldu. Ünlü çift kızlarına Nova adını verdi. Özge Özpirinççi'nin kızını dünyaya getirmesine, eşi Burak Yamantürk'ün baba olmasına 1,5 ay kaldı. Oyuncu Özge Özpirinççi dizi setinde hamile olduğunu öğrenmişti.
Test oluyoruz arada sırada. Biz neyse ki çalışmıyoruz bu dönemde.
Bergüzar Korel'in Leyla'ya kavuşmasına çok az bir süre var. 2009 yılında Halit Ergenç'le evlenen Korel'in Ali ve Han isminde iki erkek çocuğu var. 2019 yılında grafik sanatçısı Kuntay Tarık Evren'le evlenen oyuncu Fulya Zenginer sosyal medya hesabından hamile olduğunu duyurdu. 32 yaşındaki Zenginer'in paylaşımına binlerce tebrik yorumu ve beğeni yağdı. Oyuncu çift Ece Çeşmioğlu ile Taner Ölmez'den de müjdeli haber geldi. İkili de anne baba olmaya hazırlanıyor.
Kız geliyor. Ya inanılmaz bir şey gerçekten. İsteyen için Allah herkese versin, isteyen herkese versin. Ben Zeynep'i çok istiyorum.
İkinci sayfa olarak anne baba olanlara mutluluk, bebeklerini bekleyenlere sağlık ve sabır diliyoruz.
Sevgili izleyiciler, Bengü de daha henüz bir günlük anne oğlu Selim'i kucağına aldı ve şu an canlı yayınımızda bize annelikle ilgili duygularını bir anlatsın. Bengü merhaba.
Bengücüm,
Günaydın, merhabalar, günaydın.
Günaydın. Sesin ne güzel geliyor.
ne güzel geliyor sesin öyle.
Evet, çok güzel, çok güzel duygular yaşıyoruz. Şükürler olsun. Güzel de bir gece geçirdik. Çok güzel bir sabaha uyandık şimdi. Çok keyfim yerinde.
Bengü bizi 2 gün önceye götürür müsün?
2 gün önceye götüreyim, yani dün değil bir gün öncesine götüreyim.
Evet. Evet. Evet.
Aslında ikinci çocuk bambaşka bir aslında tatmış. Onu dünden beri, dün sabahtan beri yaşıyorum. Ama bir gün öncesi tabii ki çok büyük bir merak, heyecan, birazcık aslında merak dışında işte soru işareti, kaygılar aslında her annenin yaşadığı gibi. İlk bebekte birazcık daha fazlaydı bu duygular, yani kaygı biraz daha fazlaydı ama şimdi tecrübelendikçe ikincisinde aslında geçecek olan süreci de biliyorsunuz, birazcık daha rahat oluyorsunuz, daha tecrübeli oluyorsunuz.
Benim için bir gün öncesi Zeynep'i evde bırakıp buraya gelmek biraz güç oldu. Çünkü ilk göz ağrımız ondan ayrılmak, işte sabah onu evde bırakmak, buraya gelirken ki o heyecan, şimdi bambaşka bir yolculuğa çıkıyorum heyecanı. Ya inanılmaz, çok çok güzel duygular. Gerçekten çok mutluyum, mutluyuz. Oğlumuzu da sağlıklı kucağımıza aldığımız için çok mutluyuz. Zor ve kolay ikisi bir arada bir 9 ay geçirdim. Yani ilk 8 ay çok kolaydı. Fakat sonrasında belki de bilmiyorum, erkekler birazcık daha böyle bir iri yarı ve kilolu oluyorlar. Son bir ay bayağı bir zorlandım. Ama yani o kadar tabii ki o duyguları hissetmek, inişleri çıkışları, kendi bedenine olan hayranlığı artıyor insanın. Kendi gücüne olan hayranlığı artıyor. Bütün bunları yani yaşamak çok çok güzeldi. Şükürler olsun ki şimdi bir mucizeye daha kucak açtık. Çok tatlı ve yakışıklı bir oğlumuz oldu.
Bengü, ay Bengü,
Kime benziyor?
Babasının kopyası bu sefer de babasının kopyası. <laughs>
ay kız senin kopyan. Peki doğum anını anlatır mısın?
Evet.
Epidural sezaryenle oldu değil mi doğum?
Epidural sezaryenli oldu.
Peki eşin yanında mıydı?
Evet Mügeciğim.
Ağladınız mı? İlk gördüğünde kavuşma anında neler
Kavuşma anı.
Kavuşma anı.
hissettin?
İlk bebeğimiz de sezaryenle gelmek istediği için, yani ben normal doğum olsun istemiştim Zeynep'te ama daha sonrasında o sezaryenle daha uygun olduğunu düşünmüştük. Şimdi de aynı şekilde epidural sezaryen oldu. Sabah 7.30 gibi girdik biz. Tabii ki eşim yanımdaydı, Selim de yanımdaydı. O hep benden daha heyecanlı oluyor. Biraz yatıştıran taraf ben oluyorum. <laughs> Zeynep'te de öyleydi, dün de.
Ha.
Ya çok ilahi bir şey aslında o anlar. Bu doğumda biraz daha keyfini çıkara çıkara, anın böyle tadına vara vara yaşadım. Çok çok güzeldi. Tabii ki ağladım ben. Ağlamayacağım diyordum ama bu sefer yine tutamadım kendimi, yine ağladım. Çok kolay oldu, şükürler olsun ki. Yani hani o kavuştuğumuz anları böyle anlatabilmem mümkün değil.
Hı.
Çok muhteşem duygulardı. İlk göz göze geldiğimiz an, sonra babasıyla kucaklaşması, her şey çok güzeldi. Tarif edilemez duygular kızlar. Yani gerçekten çok güzel.
Peki Zeynep kardeşiyle tanıştı mı?
Zeynep henüz <laughs> kardeşiyle tanışmadı. Şimdi zaten yeni bir sayfa açılacak. Onu ben de merakla bekliyorum.
Şimdi annem babamla evde birlikteler.
Oo.
Birazdan gelecek buraya.
Allah!
Birazdan gelecek, hatta şey yapacağız yani kardeşini bana o getirecek. Şimdi kardeşi kontrolleri vardı. Hemşire odasına bir gitti. Zeynep geldiğinde de oradan onu alıp babasıyla beraber anneye bana odaya getirecek.
Ay!
Böyle bir bakalım şimdi bu nasıl bir duygu olacak çok merak ediyorum. Herhalde işte o an dünyadaki en büyük mutluluk olacak iki kardeşin bir araya gelmesi.
Evet.
Bengü, o anları kaydedeceksiniz değil mi?
Kaydedeceğiz.
Peki bizim yayın bitmeden bizi atacak mısınız?
<laughs>
Atacaksınız. Evet.
Evet.
Yani 11-12'yi bulursa tam bilmiyorum ama inşallah bakalım o kavuşma anlarını kaydedeceğiz.
<laughs>
Ya ben hakikaten her an böyle bir daha büyük bir heyecanla geçiyor. Çok kaydetmeyi de bazen unutuyorum yani. Hani dün böyle artık bir fotoğraf atalım dedik ve o anlardan bir tanesini atmışım. Hani elim ayağım titriyor.
Çok güzel.
Sürekli çok heyecanlıyım. İnşallah vatana, millete hayırlı evlatlar olsun ikisi de.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Bizler de en iyi şekilde onları büyütmeye gayret edeceğiz. Bütün ailemiz çok mutlu. Şükürler olsun. Size de teşekkür ederim heyecanımızı paylaştığınız için
Ay çok
Allah
sabah sabah.
güzel.
sağlıkla büyütmenizi nasip etsin inşallah.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür
Ben de
Biz de teşekkür ederiz.
ediyoruz Bengücüğüm.
heyecanla oğlumun, kızımın tadını çıkartıp artık ben de çok yakında inşallah şarkılarımla da sevenlerime kavuşmayı bekliyorum.
Harika, bekliyoruz. Buraya da bekliyoruz seni, zaten sözün
Harikasın.
İnşallah sözüm var.
var.
Tabii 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 geleceğim inşallah.
Peki
Birazcık
Öpüyoruz seni.
tekrar kutlarız.
büyüsün. Çok öpüyorum ben de, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bay bay.
Teşekkür ederiz.
Bay bay.
Evet. Allah anne baba olmak isteyenlere, değil mi?
Herkese, isteyen herkese nasip etsin.
Herkese nasip etsin diyoruz.